Muhterem hocam, bilinçaltı nedir ve nefsle olan ilişkisi nedir?
Aslında kişinin kafasındaki negatif birikintiler desek daha doğru olur bilinçaltından yani. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de hiç bilinçaltından bahsetmiyor. Öyleyse bilinçaltı hayatımızda olmamalı. Allah Teala iki şeyden bahsediyor. Diyor ki kalbinizi zikirle süsleyiniz. Allah Teala diyor ki hiç akletmez misiniz? Gerçekten iki tane merkez var bizde. Bir, aklımızın beyne kumanda ederek fizik bedeni çalıştırması. İki, kalbimizin mutlaka nurlarla bezenmesi. Çünkü iki kanaldan beslenebiliriz. Bir, ruhumuzun talebiyle, hasretlerle beslenebiliriz. İki, nefsin afetleriyle. Çünkü nefs on dokuz afetin sahibi ve şeytanın tetiklediği alan, nefs eğer aklı ikna ederse o zaman kişi şer işliyor. O zaman doğal olarak o kişinin hayatında devamlı şer işlemesi onun bir birikimini oluşturuyor. Belki o negatif birikintiler insanlar ona bilinçaltı diye süslemişler. Halbuki orada Kur'an'ın tabiriyle bizim işlediğimiz şerler, yani o güne kadar nefsimize uyduğumuz her şeyin Allah katında bir rakamsal değeri vardır. Yani negatif dereceler. O negatif derecenin hayatımızdan çıkmasını istiyorsak o da bir dilek. Enfal suresinin yirmi dokuzuncu ayet-i kerimesinde Allah Teala eğer takva sahibi olursanız, Allah'a ulaşmayı dilerseniz Allah Teala size yedi furkan verir ve bütün günahlarınızı, yani o negatif şuur altı birikiminden tamamen sizi kurtarır.